Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte papara kart hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Papara kart hesap silme işlemleri sıfır sekiz yüz elli üç yüz kırk sıfır üç yüz kırk numaralı Papara Çağrı Merkezi'nden arayarak yapılmaktadır. Papara Çağrı Merkezi'nden arayarak Papara kart hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.